Sosyal medyayı oldukça aktif kullanan İrem Derici zaman zaman yaptığı paylaşımlarla da gündeme geliyor. Bir Twitter kullanıcısı, şarkıcının eski bir fotoğrafı kullanılarak yapılan bir haberi paylaşarak, "Ya niye bu kızla alakalı haber yapıldığı zaman neden saçma saçma resimleri kullanılıyor anlamıyorum, bir sürü güzel fotoğrafı varken," diye sordu. İrem Derici'den çirkin diyen takipçisine küfürlü cevap. İrem Derici'nin takipçisine yanıtı şöyle oldu: "Aşkım o kadar güzelleştim ki yediremiyorlar. Ben bile kendime bakmaya doyamıyorum. Şiir gibi karı oldum." İrem Derici, Cem Belevi ile aşk yaşadığı iddiasına yanıt verdi. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.